Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eren'imizin serverını tanıtacağız. Değil mi Eren?
Evet.
<laughs> Kanka karşıma geç.
Neredesin?
<laughs> Evet. Ee, nereden? Bize tanıt serverını kanka.
Tamam, gel kanka.
Tamam.
Neredesin?
Çocuğum neredesin?
Oyuncularımız şu delete'ye boş versin. Şuna bakmasın. Çünkü ben bunu ben bunu yanlışlıkla yaptım.
Şuraya siktir edin, bakmayın. <laughs>
Şu kırmızı top bed, e, Bed Wars'ta oynadığınızda kaç tane e, bed kırdığınızı gösteriyor. Yani yatak kırdığınızı gösteriyor.
Şurası.
Burası benim kanalım. Video çekmiyorum artık. İsterseniz abone olun, isterseniz olmayın.
Evet. Burası.
Burası şey. Level yazıyorsunuz. Şurada slash level yazıyor.
Sonra kendi isminizi koyuyorsunuz.
Yani sonra bir boşluk kendi isminizi koyuyorsunuz. Gelin tanıtıma geçelim. Gel.
Gidelim. Dım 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 dım. Heh, geldim.
Bu The Bridge, yani kısacası şöyle bir şöyle, şöyle söyleyeyim. Şöyle şöyle. Dümdüz bir çizgi var. Ee, herkesin bir kutucuğu var. İçine girmeye çalışıyorsun karşı takımının. beş puan olan kazanıyor.
Girelim istersen bir gösterelim.
Tamam. Neresi? Ha. Solo, team ve e, squad. Şöyle söyleyeyim. Solo zaten tek başınıza oynuyorsunuz. Team'le en fazla iki kişilik oynayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Şu da en fazla e, beş kişilikle oynayabiliyorsunuz.
Hmm.
Bence hiç girmeyelim, uzun sürer. Buradaki spamla basalım. Gel yeniden gidelim aynı yere. Burası M L G blok. M L G bloğu tanıtalım bence. Tıkla.
Tamam. Tanıtalım tabii. İçine girdim bir de. Aa, evet. Evet arkadaşlar.
Ee, videonun dakikası kaç dakika yapacağım?
Bilmiyorum, iki dakika falan.
Daha fazla yaparsın yani. Çünkü burası tanıtılacak daha çok yer var.
Evet, daha çok yer var. Haklısın. Evet arkadaşlar, böyle dokuz blokluk oynanıyor. Yani dokuz kişilik oynanıyor burası galiba, değil mi?
Evet. Şimdi şöyle anlatayım öncelikle. Düşen kaybediyor. Şu elinizdeki tüyle bir yere tıkladığınızda veya havada basılı tuttuğunuzda uçabiliyorsunuz. Dene.
İşte böyle.
Evet. Blok koyun.
Elma, altın elmamız var. Blok koyarak gidebiliyoruz. Ama ben blok koymayı bilmediğim için tam olarak.
Ben yıllardır
Hayır! Evet. Allah'a kavuştum. <laughs>
ben kazandım. Tamam, sıradaki oyun. <laughs> Böylece bunu oyunu da oynatmış oluyorum. Burası U S G.
Oğlum. Allah'ım.
Neredesin? Burası U S G.
E, U H C yeri diyoruz. Ben diyorum daha doğrusu.
U H C yeri girelim. Evet. Burada böyle setler veriliyor.
Kapışıyoruz.
Aynen. Böyle. Tabii ikimiz de game mode'da olduğumuz için kill yaz. Slash kill yaz. Üstümüzdeki eşyalar kalmasın.
Dur lan.
Tamam. Gelin.
Neyse spawn'a geri döndük. Evet.
Geliyoruz. Şimdi geriye kaldı üç tane şey. Bir tanesi gizli. Burada arkadaşlar Skywars yeri. Burası Skywars yeri.
Gelelim.
Nasıl?
Skywars'umuza.
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Buraya çok yaklaşınca sizi uçuruyor böyle, haberiniz olsun.
Nasıl böyle mi?
Yani geri ittiriyor.
Ha.
Nedenini ben de bilmiyorum. Öyle şey yapmak amaçlı.
<laughs> O dip dibe girip okuyamasınlar diyedir kesin.
Burada e, Rush. Burada Rush, Tron, WhatsApp, Minas, Luxury ve Folash diye diğerlerimiz var.
WhatsApp mı?
Evet, WhatsApp.
WhatsApp, ne haber? <laughs> Hadi gel spawn'a geri dönelim.
Hadi gel. Şimdi Bed Wars'a geçelim. Herkesin en sevdiği oyun Bed Wars.
Evet, oynayıp da görelim. Evet, burası böyleymiş.
E, bu arada ananı bu yanlış olmuş. E, bunu kıracağız. Bunu kıracağız. Haberiniz olsun. Bunu kıracağız. Bunu kıracağız. Bunu kıracağız.
Burası daha yapılmadı arkadaşlar, düzeltilecekmiş.
Ha, yapıldı yapıldı. Şunun yerine Bed Wars koymayı unutmuşum. Bak. Şunun yerine. Şunu kıracağım.
Anladım. Sen evet, mal gibi bastın üstüne.
V P yok.
<laughs> Üstüne bastım mal gibi. Neyse şu yatağı koyup şey yapamıyoruz mu yine? Arkadaşlar internet gitti bende. O yüzden böyle görünüyor her yer.
V P lock. Ha, unlock yazacaktım, pardon. Unlock.
Neyse spawn yapıp geçelim.
Evet. Hakan oradaki yatağa bas basacağım. Yatak yatak yatak. Oradaki yatağa tıkla.
Ha.
Eee, anasını. Benim bir işim var. İki dakika geliyorum. S, dört, beş.
Sizi seviyorum canlar.
Baş, bekle. Geliyorum. Son yere geçelim o zaman. Geçelim mi?
Geçelim de son yer neresi ki?
Burası biraz şey. Gel, neredesin? Gel buraya. Spawn'a gel. Buradan uçacağız.
Hayır.
Gel.
Düşeceğim biliyordum ya.
Gelin buraya. Gel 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 gel. Sana bir game mode verelim sonradan. Lan lan. Kendime bakarken şey oluyorum bak.
Survivor.
Evet. Bas buraya. Tıkla.
Oh my god.
Burada da isteyenler Survivor oynuyor. Survivor oynuyor. Ee, en fazla iki yüz elli kişi giriyor. Yani kapasite isterseniz on bine yüz bine kadar çıkartabiliriz.
I P adresini oraya ekleyeceğiz. Haberiniz olsun girmek isterseniz.
Yes sir. Dur son kez. Slash P L yaz.
Neredesin sen?
Slash şunu yaz. Bunu göstermeden olmazdı. Şöyle bas. Şöyle yap. Gördüğünüz üzere olabildikçe yani bende gözüküyor. Toplamda elli dokuz tane plugin indirdim. Bu sunucu için hatta iki yüz üç yüz tane sunucu silmiş olabilirim Bed Wars sunucusundan dolayı. Affedersin. G M C.
Evet, gidelim mi artık?
Gidelim.
Bu şeyi de burada bitirelim istersen.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, kaçmaya gitsene salak. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bir şey diyeceğim. Niye orada owner yazıyor?
Su, e, sahip demek olmuş.
Ha. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geliyoruz.
Ha ha ha.
Eren'imiz yine çıldırdı. Bu arada bu karakteri bilen, bilen varsa yoruma yazsın. Kalp atacağım.
Durun. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bana bakma, bakma bana, bakma. Bakma bana.
Tamam, bakmıyorum.
Yani dümdüz bak, dümdüz bak. Normal ileriye bak. Bım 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 bım. Şak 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 şak.
<laughs> Aa, bu çocuk.
Ha bu arada şöyle bir tane plugin var. Bu şey Liquid Lightning. Lan Liquid Mining. Ana indirmemişim.
<laughs>
Tamam olsun. Gidelim.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.